Kombinizi uzun yıllar güvenli ve verimli bir şekilde kullanmak için yaptıracağınız bakımlar çok önemlidir. Yetkili servisler tarafından yapılması gereken yoğuşmalı kombi adımlarını sizler için hazırladık. Öncelikle kombi ısıtma ve sıcak suda test edilerek geçmiş ve güncel arızaları kontrol edilir. Kombinin fan, ateşleme elektrodu, iyonizasyon elektrodu ve benzeri yanma ekipmanları temizlenir. Eşanjör ve brülör parçaları yerinden sökülerek su ve fırça yardımı ile temiz bir duruma getirilir. Yoğuşma kabı, kombi soğuk su girişi ve radyatör filtresi temizlenir. Tüm bu temizleme işlemlerinin ardından genleşme tankı basıncı manometre ile kontrol edilir. Sonrasında tesisat basıncı kontrol edilerek tesisat basıncı bir nokta iki ile bir buçuk bar arasında ayarlanır. Güvenli bir kombi bakım kullanımı sağlamak amacıyla cihazın gaz ve su kaçak testi yapılır. Gaz firmasının öngördüğü havalandırma sistemi kontrol edilir ve kapalı ise açılır. Cihazın elektrik kablolarının ve soketlerinin kontrolleri yapılır. Cihazın gaz ayarları kontrol edilerek gerekli durumlarda gaz ayarları yapılır. Oda termostatı var ise sıcaklık değeri yükseltilerek kombi fonksiyon kontrolleri gerçekleştirilir. Parça değişiminin gerektiği durumlarda kullanıcı onayı alınarak parçalar değiştirilir. Servis formuna yapılan tüm işlemler hakkında bilgi yazılır. Tüm bu adımların ardından kombi bakım işlemleri tamamlanmış olur. Tekrar hatırlatmak isteriz ki bu teknik bakımlar mutlaka cihazın yetkili servis tarafından gerçekleştirilmelidir. yüzde doksan beşi aşkın müşteri memnuniyet oranı ve geniş ağı ile tüm Türkiye'ye hizmet veren Bosch Termoteknik Servis bilgilerine ulaşmak için internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz.